Evet. Bu videomuzda anlık değişim oranının türevle ilişkisinden bahsedeceğiz. Anlık değişim oranı, yani türevle ilişkisi demeyelim, zaten türev anlık değişim oranı demek bu arada. Herhangi bir eğrimizi çizelim. Mesela bu eğrimiz şöyle bir eğrimiz olsun. Tabii bunlar böyle devam eden bir eğrimiz olsun. Y eşittir fx. Bir önceki videomuzda ortalama değişim oranından bahsetmiştik. Mesela şöyle şuradaki ne demiştik? Şurası x0 olsun. Şurası da x olsun. Ve şurası da fx0 ve burası da fx olsun. Şimdi ne demiştik? Ortalama değişim hızına baktığımızda aslında bu doğrunun eğimini verecekti, değil mi? Bu doğrunun eğimi bize anlık değişim, ortalama değişim hızını verecek. Yani biz şunu görmüş olacağız. Fx fonksiyonunun x0 ile x aralığındaki ortalama değişimi ne kadar? O yüzden de buradaki ortalama değişim hızı, şuraya d doğrusu diyelim. Ortalama değişim hızı ne eşit olacaktır? Buradaki doğrunun eğimine eşit olacaktır. İşte bu doğrunun eğimi fx eksi fx0 bölü x eksi x0'dır. İşte biz bunu ortalama değişim hızı diyoruz. Şimdi biz bu x noktasını bu eğri üzerinde ne yapalım? Hareket ettirip x0'a doğru yaklaştıralım. Şöyle şey yapalım. Mesela şöyle eğrimiz şöyle alalım. Şöyle, hatta dur bunu biraz kalınlaştıralım. Şöyle şuradan biraz büyütelim. Şimdi alalım. Şöyle eğrimizi olabildiğince yakınlaştırmaya çalışalım. Hatta farklı bir renkte gösterelim. Biraz daha yakınlaştıralım. Biraz daha sonra yakınlaştıralım. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Biraz daha yakınlaştıralım ve belli bir süreden sonra şu nokta artık ne yapacaktır? Bunun üzerinden hareket ede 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 ede, hatta şöyle büyütelim bak, ede ede en son ne olmuş olacaktır? Biz bunu şey yapmış olacağız. Öyle bir noktaya getireceğiz ki artık bu teğet olmaya başlayacaktır. Şöyle.
Dediğim gibi biz yakınlaştırdıkça ne yapacaktır? Bu belli bir süreden sonra diyelim ki noktamız öyle bir noktaya gelsin ki yani x buradan x0'a doğru gelirken artık öyle bir nokta olacak ki bu artık teğet haline gelecektir. İşte bizim anlık değişim hızı dediğimiz şey bu. Anlık yani. Mikron bir değişme. Anlık değişme hızı. Yine ne olacaktır? Bu sefer şuradaki D doğrusunun eğimini verecektir, değil mi? Ama burada yine ne yapacağız? Fx'ten fx0'ı çıkaracağız. Bütün bu yazdığımız noktalar. Ama biz x'i öyle bir yaklaştıracağız ki tam x'in dibine x0'ın dibine gelene kadar. Yani biz x noktasını buraya doğru yaklaştırırken ne olacaktır? Fx değerimiz ise fx0'a yaklaşacaktır. İşte biz burada limit kavramından bahsedeceğiz işte. Şimdi limit yakınlaştırmayı en güzel yapacak olan kimdir? Limittir. Limit x x0'a yaklaşırken ne elde edeceğiz? Artık. Şimdi buradan elde edeceğimiz şu doğrular, şu doğrular, şu doğrular, şu doğrular ama belli bir süreden sonra neye dönecektir? Teğet'e dönecektir. İşte biz ne diyeceğiz buna? Eğer ben x'i x0'a yaklaştırırsam o zaman şuradaki değerimiz teğetin eğimini verir. İşte biz buna tam x0'dan çizilen doğrunun teğetinin eğimini veren değere, yani limit x x0'a yaklaşırken fx eksi fx0 bölü x eksi x0 değerimiz tam o noktada çizilen teğetin eğimini verecek olan şey birinci türevin değeridir diyoruz. Demek ki tam teğet değme noktasından çizilen teğetin eğimi f fonksiyonun, yani şu fonksiyonun o noktadaki birinci türevinin değeridir. Bu da teğetin denklemini verecektir. Şimdi bunu bir örnek üzerinden açıklayarak gidelim. Mesela fx fonksiyonuna herhangi bir fx fonksiyonu alalım. Buradan pardon, şunu şöyle yukarı doğru iteyim. Fx fonksiyonumuz diyelim ki x kare olsun. Şimdi fx eşittir x kare fonksiyonuna x eşittir 2 noktasından çizilen teğetin eğimini bulalım. Çizilen teğetin eğimi.
Eğimini bulalım. Şimdi fx eşittir x kare fonksiyonu biliyorsunuz parabolik bir fonksiyondur. Şöyle. Ve tam biz x eşittir 2 noktasından bir teğet çizeceğiz. Ama önce teğet çizmeyelim. Onun yerine ne yapalım buradan? Herhangi rastgele bir şey çizelim buna. Şimdi şöyle çizelim. Şöyle çizelim bunu. Şöyle alalım. Ama bu teğet olmaz. Tabii biz bunu öyle istemiştik değil mi? Bunun teğet olmamasını istemiştik. O yüzden de bu fonksiyonu ne yapalım? Şöyle teğet olmadan şöyle bir türlü çizemedik bunu. Neyse şurayı alalım. Şimdi x eşittir 2 noktası şurası olsun. Tamam. Şimdi diğer noktamız ise x olsun. Şimdi normalde f2 değerim neye eşit olacaktır? 4'e. Fx değerimiz de x kare eşit olacaktır. Çünkü fonksiyonun temel mantığını tanım kümesindeki elemanı onun karesine götürüyor değil mi? O zaman bu doğrunun eğimini d doğrusu diyelim. M d doğrusu ne olacaktır? Şurada dikey bölü yatay değerimiz olacaktır. Dikey değerimiz x kare eksi 4, yatay değerimiz x eksi 2. Yani x kare eksi 4 bölü x eksi 2 olacaktır. Ama biz ne istiyoruz? Biz teğet olmasını istiyoruz. Yani böyle bir şey yapacağız ki teğet olsun. O zaman teğet olabilmesi için ne olması lazım? X'in şuradan hareket edip tam böyle iki noktasına yapışması gerekiyor. O zaman teğet olur değil mi? İşte bunun olması için limit x 2'ye doğru yaklaşıp x kare eksi 4 bölü x eksi 2 şeklinde ne yapacağız? Bu teğetin eğimiydi. Ama x 2'ye doğru yaklaşırsa o zaman ne olmuş olur? Teğetin eğimini bulmuş oluruz. Şimdi biz biraz önce ne demiştik? Bu aynı zamanda f'in türevinde 2'ye eşittir. Çünkü x eşittir 2 noktasından çizilen teğetin eğiminden bahsediyoruz. Hemen bulalım. Mesela buradan limit x 2'ye giderken x eksi 2 çarpı x artı 2'den bölü x eksi 2, şunlar birbirini götürürse ve 2'yi de yerine yazarsak 4. İşte bu teğetin eğimini verir. Bu da f'in türevinde 2'yi verir. O zaman aslında şu yorumu yapabiliriz değil mi?
Türev demek aslında eğri herhangi bir noktadan çizilen teğetin eğimi demek aslında. Yani biz bu anlamı çıkarabiliriz. O yüzden de bazen işte kaynaklarda şunu söylüyorlar. İşte türev eğim ilişkisi. Böyle bir ilişki saçma değil mi? Zaten türev eğim demek. Nasıl bir ilişkiden bahsediyoruz? Ya da türevin geometrik yorumu. Türevin geometrik yorumu diye bir şey yok ki. Zaten türevin kendisi teğet doğrusunun eğimi demek zaten. Yani sanki türev başka bir şeydi de türev yardımıyla teğetin eğimini buluyormuşuz ya da geometrik yorum yapabiliyormuşuz gibi bir anlam çıkıyor. Mesela o başlıklar çok saçma başlıklar. Türevin zaten asıl amacı bir eğri herhangi bir noktadan çizilen teğetin eğimini bulmaktır zaten. O yüzden de ne diyeceğiz? Alacağız bunu. Mesela türev, genel bir türev denklemi elde edelim. Mesela fx eşittir x küpü düşünelim. Mesela bunun bütün x değerleri için, bak bu ne demek? Bütün x değerleri için genel kural. Bütün x değerleri için teğetini bulalım. Yani ben öyle bir şey yazacağım ki şimdi. Öyle bir teğet bulma fonksiyonu elde edeceğim ki sen istediğini yazacaksın. O sana teğetin eğimini verecek. Mesela atıyorum 5 yazacaksın. Sana 5 noktasından çizilen teğetin eğimini verecek. Yani zaten bulduğumuz türev kuralları da onu gösteriyor. Yani genel teğet denklemlerini vermedir onlar. Şimdi biz de genel teğet denklemlerini bulmaya çalışalım. Şimdi fx eşittir x küpün grafiğini şöyle çizelim. Ve herhangi bir noktadan mesela şuradan şöyle bir eğri çizelim. Zaman doğru çizelim. Şimdi bu x0 olsun. Burası da x olsun. Neydi? İşte bu fx0. Burası da fx. Hatta bunları da yazalım. Bu x küp, bu da x0'ın küpü değil mi? Çünkü tanım kümesi neye götürecekti bize? Onun küpüne götürecek. Peki şuradaki doğrunun eğimi ne olacaktır? İşte x küp eksi x0'ın küpü bölü x eksi x0. Ama biz genel teğet denklemini bulmaya çalışıyoruz. Çünkü bu teğet denklemi demek. Limit x0'a yaklaşırken, şimdi x0'a yaklaştırınca ne yapacaktır? Tık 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 şuradan teğet oluşacaktır. X küp eksi x0'ın küpü bölü x eksi x0. Şimdi bu neye eşit olacaktır? F'in türevinde x0'a eşit olacaktır değil mi? X0 noktasına çizilen teğet, yani şuradan bahsediyoruz. X0 noktasından çizilen teğet değerini verecektir. Peki küp açılımını yapalım. Limit x x0'a giderken bu x eksi x0 çarpı x'in karesi, pardon x0'ı yazdım, artı çarpımları x çarpı x0 artı x0'ın karesi bölü x eksi x0. Belirsizlik de gitti. Şimdi yerine yazalım x0'ı. X gördüğümüz yere x0'ı. Ne olur? Buraya x0 yazarsam x0'ın karesi. Buraya da x0 yazarsam x0'ın karesi ne olur? Bu limitin değeri x0'ın karesi artı x0'ın karesi artı x0'ın karesi eşittir f'in türevinde x0 olur. Yani 3x0'ın karesi eşittir f'in türevinde x0. Hatta x0 yerine artık x yazalım. O zaman ne yapmış oluruz? Şuradan yazalım. F'in türevinde x 3x'in karesi olur. Şimdi ben neyi buldum? Artık bu eğriye nereden çizerseniz çizin. Mesela 5 noktasından çizilen teğetin eğimi. Hemen bulalım. F'in türevinde 5. 3 çarpı 5'in karesinden o bayağı da büyük bir 75 geliyor. Eğim çıktı. Mesela eğimi 75 çıktı. Ya da mesela eksi 2 noktasından çizilen ya da 1 noktasından çizilen. Ve dikkat ettiyseniz bu fonksiyondan nereye çizerseniz çizin hep eğim pozitif çıkıyor. 3x kare mesela, değil mi? Sebep? Çünkü fonksiyon neresinden bir eğri çizerseniz çizin teğetin eğimi pozitif çıkar. Çünkü sağ tarafa yatık, bakın dikkat edin. Neresinden çizerseniz çizin sağa yatık olur. O yüzden de ne olacaktır? Aslında türev herhangi bir noktadan çizilen teğetin eğimidir. Türev kuralı istediğiniz noktadan çizdiğiniz zaman tanımlı olduğu aralığı kastediyoruz. Hangi noktadan çizerseniz çizin size teğetin eğimini verebilecek bir kural geliştiriyor. İşte türev o demek. Yani türevi doğru okumak lazım. Türevin tam olarak ne demek istediğini doğru düşünmek lazım. Evet, türev ve anlık değişim dediğimiz şeyin aslında aynı şey olduğunu bu videomuzda anlattık. Sonraki videolarımızda ise türevi daha derinlemesine işlemeye devam edeceğiz. Türev kuralları geliştireceğiz elbette ki. Çünkü her fonksiyon için gerekli olan açılımı yapabilecek. Yani bizim de yok. Hani öğrencilerimizin de yok zaten. Yani yoksa her kural mesela x üzeri 8 artı bilmem ne falan şeklindeki bir şeyin açılımını yapmak elbette ki pek mümkün gözükmüyor. Türev kurallarından bahsedeceğiz. Türevin bize ne getirdiğinden bahsedeceğiz. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.